Emniyetten M H P'ye büyük operasyon. Başkan ve yönetimi gözaltına alındı. M H P Diyarbakır İl Teşkilatı'nın kapısına genel merkezin kararıyla kilit vurulurken bugün Başkan Cihan Kayaalp ve yönetim kurulundan bazı isimlerin gözaltına alındığı belirtildi. M H P Diyarbakır İl Başkanlığı'nda durum iyice karıştı. Dün M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kararıyla kapatılan Diyarbakır M H P İl Başkanlığı'na emniyet tarafında gece operasyon yapıldığı iddia edildi. Dün Twitter hesabından M H P Diyarbakır İl Başkanlığı'nın kapatıldığını açıklayan M H P Genel Başkan Yardımcısı, Semih Yalçın, M H P Diyarbakır İl Teşkilatımız görülen lüzum üzerine parti tüzüğümüzün, ilgili maddelerinin tanıdığı yetkiye istinaden feshedilmiş, il başkanlığımız kapatılmıştır, şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Diyarbakır'da yayın yapan Tigris Haber'den, Murat Özbilek'in hazırladığı habere göre, bugün ise Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda, Diyarbakır M H P İl Başkanı Cihan Kayaalp ve bazı yönetim kurulu üyelerinin gözaltına alındığı öne sürüldü. Bülent Arınç gemiden indiğini itiraf etti, AK Parti dönemi kapanıyor. Eski Meclis Başkanı ve AK Parti'nin kurucularından olan Bülent Arınç'ın son açıklamalarıyla AK Parti gemisinden indiğini ve bu dönemin sonunun geldiğini itiraf ettiği açıklandı. AK Parti'de uzun yıllar siyaset yapmış olan eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç'ın Türk Demokrasi Vakfı'nın düzenlediği toplantıda iktidarı yerden yere vururken gazeteci Barış Yarkadaş bu açıklamaların bir itiraf olduğunu söyledi. Arınç Türk Demokrasi Vakfı'nın toplantısında kürsüye çıkarak direkt Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve AK Partili isimleri eleştirdi. Arınç ses getiren konuşmasında, majestelerinin gazetecileriyle bazen baş başa gelirler, havanın güzelliğinden suyun berraklığından bahsederler. O sırada da bazı ufak tefek şeyler konuşurlar. Zannedersiniz ki bir şey söyledi. Majestelerinin gazetecilerine havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsetmek yeterli değil. Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin vaktidir. İfadelerini kullandı. Korkusuz gazetesi yazarı Barış Yarkadaş ise T V yüzde katıldığı programda Bülent Arınç'ın bu sözlerinin AK Parti döneminin bittiğini itiraf niteliğini taşıdığını ve Arınç'ın son gelen seçim anketleriyle beraber AK Parti gemisinden indiğini dile getirdi. Son dönem açıklanan seçim anketleriyle Bülent Arınç'ın çıkışlarının birbirine bağlantılı olduğunu ifade eden Yarkadaş, Bülent Arınç yaptığı konuşmayla AK Parti'nin kurucu, eski meclis başkanı olarak bence bir dönemin kapandığını itiraf etti. Bir gazete çıkarsaydık burada bu konuyu konuştuğumuzda en kısa başlık olarak neyi koyabiliriz? Hangi manşeti atabiliriz diye yazı işleri toplantısında konuşsaydık. Yarınki gazetenin başlığını Arınç gemiden indi diye atardım. Arınç herhangi biri değil, o da A K P'nin siyasi misyonunu tamamladığını görüyor, diye konuştu.
Babacan'dan Erdoğan'a tepki, sen ve bakanın hukuk tanımıyorsunuz. Yeneroğlu ile Emniyet Amiri arasındaki tartışmanın ardından Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Yeneroğlu hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıklamasına DEVA lideri Ali Babacan'dan tepki geldi. Babacan Erdoğan'a sosyal medya platformu Twitter üzerinde bulunan hesabından, bugün devlet kurumları vatandaşı tehdit ediyorsa bu, sen ve sana bağlı bakanın hukuk tanımazlığı yüzündendir, şeklinde seslenirken, konuyla ilgili, gereğini yapması, çağrısında bulundu. Babacan konuyla ilgili olarak, bir polisin yaptığı edepsizliği ve hukuksuzluğu tüm emniyet teşkilatına mal eden bu açıklama, ülkem adına bir utanç vesikasıdır. Sayın Erdoğan çık ve gereğini yap. Bugün devlet kurumları vatandaşı tehdit ediyorsa bu, sen ve sana bağlı bakanın hukuk tanımazlığı yüzündendir, ifadelerini kullandı. İç yüzü ortaya çıktı, Nebati'ye parmak sallayan vekil o anı anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısı sonrasında Hazine Bakanı Nebati ile AK Partili Vekil Fuat Köktaş tartışması gündeme gelmişti. Bakan Nebati'ye parmak sallayan Köktaş o anları anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir Haziran'da gerçekleştirilen AK Parti grup toplantısı sonrasında Hazine Bakanı Nebati ile AK Partili Vekil Fuat Köktaş'ın birbirine girdiği görüntüler gündeme bomba gibi düşmüştü. Erdoğan'ın konuşmasının bitmesi ve daha sonra meclis kulisine çıkmasının ardından Bakan Nebati'nin yanına giden AK Partili Vekil Köktaş, el kol hareketleri ile konuşarak Bakan Nebati'ye parmak sallamıştı. Araya eski Tarım Bakanı Diyarbakır Milletvekili Mehdi Eker girerken AK Partili Vekil Köktaş o anları anlattı. Gazete Durum'dan Emin Varol'un köşe yazısına göre Köktaş, Bakan Nebati ile yaptığı konuşmayı şöyle anlattı, grup toplantısından sonra Bakan Nebati'nin yanına gittim. Kenevir yetiştirmeye izin verilmesi konusunda ne yaptınız, diye sordum. Bakan, bu konuyu Bakanlar Kurulu'nda görüştüklerini söyledi. Ben de ona, bu konu beş bakanı ilgilendiriyor. Hepiniz bir araya gelip görüştünüz mü, diye sordum. Bunu sorarken de el, kol ve parmaklarımı kullanınca siz de, bakana parmak sallıyor, zannedip fotoğrafımızı çekmişsiniz. Ancak, hükümet, kenevir ekimi konusunda, uyuşturucu da da kullanıldığı için ihtiyatlı davranıyor. Aslında kenevirden uyuşturucu dışında yağ ve ilaç sanayinde de çok şey yapılabilir. Bu konuyu ben çok araştırdım. Yurtdışında da bu konuyla ilgili çalıştım. Bakanla bu konuyu konuştuk. Ama onlar temkinli davranıyorlar. Aslında hükümet belli bölgelerde buna izin verebilir. Yetiştirilen kenevir de denetlenebilir. Uyuşturucu da kullanılması önlenebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, konuşulanlar ortaya çıktı, aman Tayyip Bey duymasın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda A K P'li vekiller ile C H P'li vekillerin konuşmaları ortaya çıktı. Tarımda sosyalizmi aştıklarını söyleyen A K P'li vekile C H P'li vekil, Tayyip Bey duymasın, diyerek. AK Partili vekiller ile C H P'li vekiller arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta yaşanan tarım tartışması ortaya çıktı. Meclis Genel Kurulu'nda muhalefetin, neoliberal politikalar uygulanarak tarım bitirildi, şeklindeki eleştirilerine karşı çıkan AK Parti Kars Milletvekili Yunus Kılıç, sübvansiyonlu kredilerden, sulama, ekipman desteğinden bahsetti.
Kılıç, bu kadar destek nasıl neoliberal politika olabilir? Yani liberal politika bu mudur? Sosyalistin bile ilerisinde bir politika bu yaptığımız bakın. Sizin arzu ettiğiniz sosyalist politikaların bile ilerisinde bir politikadır, şeklindeki sözlerle uyguladıkları tarım politikalarını savundu. AK Partili Vekil Kılıç'ın sözlerine karşı C H P'li Turan Aydoğan'ın sözleri dikkat çekti. Aydoğan, AK Partili Kılıç'a, Tayyip Bey duymasın, diye seslendi. Meclis Başkan Vekili Haydar Akar, Yunus Hoca'nın da siyasi hayatını bitireceksiniz, sosyalizm falan fazla konuşmayın böyle, diye espri yaptı. Gazete Duvar'da yer alan habere göre tartışmaya C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel ise, Yunus Hoca'nın grubundan alkış alan, sosyalizmi aşan politikalar iddiası bir dönemin Çin rejiminde vardı ve tarım işçilerini bir tabak lapaya çalıştırıyorlardı. Herhalde o dönemi aşacağını söylüyorsa ona ben de hak verebilirim. Bizimkiler de bir tabak lapaya muhtaç hale gelecek yakında, sözleriyle katıldı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker artık video paylaşamadığı için, başkalarının tweetlerini retweet ederek, mesaj veriyor. Sedat Peker bombayı Twitter'da patlattı. Gazeteci Hadi Özışık'la görüntülü görüşmesini yayınladı. Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile arasında aracılık yaptığı iddialarını reddeden Hadi Özışık ile videosunu yayınladı. Paylaştığı videolarla birlikte bir açıklamada yapan Sedat Peker, anlatımlarımda ismi geçen herkesi uyarıyorum. Beni yalanlamayın, herkesi rezil ederim. Adam gibi dik duracağız. Yoksa yerle yeksan ederim, ifadelerini kullandı. Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile arasında aracılık yaptığı iddialarını reddeden Hadi Özışık ile görüşme videosunu sosyal medyadan yayınladı. Peker'in daha sonra yayınladığı videoda ise Hadi Özışık'ın Soylu ile görüşmeye giden ismin kardeşi Süleyman Özışık olduğunu söylediği duyuluyor. Sedat Peker, sosyal medyada paylaştığı videolarla birlikte şu açıklamayı yaptı: kıymetli dostlarım, internet haber sitesinin sahibi olan Hadi Özışık, Süleyman Özışık kardeşler en yakınları olan Süleyman Soylu'yla benim aramda aracılık yaptıklarını yalanlamışlar, söyleyen şerefsizdir demişler. Ben kimseye hile yapmam, ancak kendimi de rezil duruma düşürmem. Anlatımlarımda ismi geçen herkesi uyarıyorum. Beni yalanlamayın, herkesi rezil ederim. Adam gibi dik duracağız. Yoksa yerle yeksan ederim. C H P'li Özgür Özel, Sedat Peker ile Süleyman Soylu arasında bir gazetecinin aracılık yaptığını iddia etmişti. İddiaların hedefindeki gazeteci Hadi Özışık Halk T V'ye gönderdiği mesajda iddiaları yalanlayarak, Soylu ile Peker arasında haber götürdüğüm yalandır. Böyle yapan şerefsizdir, haysiyetsizdir, demişti. Kübra Par'dan Bülent Arınç'a destek, A K P'ye tepki. Deliler Kampı. Gazeteci Kübra Par, Bülent Arınç'ın dün AK Parti'yi işaret ederek yaptığı, gittikleri yol yol değil, açıklamasına destek vererek, AK Partililere sert çıktı. Gazeteci Kübra Par, bugünkü yazısında, dün, Türk Demokrasi Vakfı Yeniden Toplantısı programında yaptığı konuşmayla olay olan Bülent Arınç'ın sözlerine destek verdi.
Kübra Par, ne zaman partisini eleştirse çok kızıyorlar ama kusura bakmasınlar, Bülent Arınç son dönemde yaptığı açıklamalarında genellikle haklıydı, dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Bülent Arınç, majestelerinin gazetecileri var, havanın suyun berraklığından bahsederler. Öksürmenin, bağırmanın zamanıdır. Kral çıplak demenin vaktidir. Allah cesur olana izzet verir, demişti. Toplantıda AK Partililerin olmamasını da eleştiren Arınç, bu toplantıda keşke AK Partililer de olsaydı. Devir çok değişti. Şimdi oraya gidersek bir tarafta Kılıçdaroğlu olacak, bir tarafta diğerleri. Ben böyle bir fotoğrafı nasıl izah ederim, diyorlar. Korkuyorlar. Fikirlerine güvenen insanlar hiçbir şeyden korkmaz, ifadelerini kullanmıştı. Habertürk yazarı Kübra Par, Arınç yine haklı, AK Partililer kabuğuna çekildi, başlıklı yazısında, peki Arınç haksız mı? AK Parti milletvekilleri şu dönemde ortadan kaybolmadı mı? Aman başıma bir iş gelmesin, diye düşünerek demokratik tartışma zemini olan ortamlardan uzak durmuyorlar mı? Tüm haber kanalları akşam izleyicinin en yoğun olduğu saatlerde tartışma programları yapıyor. C H P, İYİ Parti, Deva, Gelecek, Saadet, B B P. Hepsine mensup siyasetçiler katılıyor ama görevdeki AK Parti milletvekilleri katılmıyor. Bu konuda yıllardır süregelen ve bence kendilerine büyük zarar veren bir parti kararı var, ancak tek davet edilirlerse geliyorlar. Çok konuklu programlarda AK Parti'yi ancak gazeteciler ve eski milletvekilleri temsil ediyor. Gazeteciler doğal olarak, ben AK Parti'yi temsil etmiyorum, diyorlar, hatta yeri geldiğinde eleştiriyorlar. Eski milletvekilleri de artık, akademisyen veya gazeteci, sıfatıyla tanıtıyorlar kendilerini. Muhtemelen bununla ilgili de bir parti kararı var, dedi. Ömer Çelik ve Numan Kurtulmuş arada çıkıp açıklamalar yapmasa, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve görevdeki bakanlar dışında hiçbir AK Partilinin sesini duymayacağız. Eskiden iki grup başkanvekili Emin Akbaşoğlu ve Cahit Özkan konuşurdu, onlar da üst üste kırdıkları potlardan sonra kenara çekildi. Bu arada siyasette konuşmak da artık tek bir amaçla yapılıyor, rakibine çakmak. Özellikle sosyal medya, reel siyaset üzerine analiz yapmanın gereksiz görüldüğü, en sert çakanın en büyük alkışı aldığı bir deliler kampına dönüştü. Birikimli ve toplumda karşılığı olan isimler geri çekildi. Bugün hala birinci parti olma vasfını sürdürse de en çok tepki çeken ve en çok oy kaybına uğrayan AK Parti'nin kritik bir seçime giderken bu kadar kendi içine çekilme lüksü var mı?